Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimizi büyük yatırımlarla buluşturuyoruz. Bu 23 ilimizde, o illeri bir ekrana verelim arkadaşlar. Bu 23 ilimizde cazibe merkezleri oluşturuyoruz. Cazibe merkezlerimizi 5 ana kümeye ayırdık. Kars, Ardahan, Iğdır, Ağrı, Van, Muş, Bitlis, Hakkari, Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt, Şırnak, Erzurum, Erzincan, Gümüşhane, Bayburt, Malatya, Elazığ, Adıyaman, Tunceli, Bingöl. Dörtlü, beşli, üçlü, altılı gruplar halinde 5 merkez. Gördüğünüz gibi. Ardahan, Kars, Ağrı, Iğdır. Kars merkezli olmak üzere bu diğer 3 ilimizi de kapsayacak şekilde bir cazibe merkezi. Bu illerimize yatırım yapacak yatırımcılarımıza neler getiriyoruz? Yatırım yerini tamamen bedava veriyoruz. Buraya yatırım yapmak istiyorum diyen herkese yapacağı işe göre yer verdiğimiz gibi aynı zamanda ihtiyacı olan fabrikayı da devlet yapıp teslim edecek. Özel sektörleri sabit yatırım için para harcamayacak. Bu fabrikaları da sembolik bir rakamla uzun vadeli olarak onlara kiraya vereceğiz. Her yıl bu 23 il içerisinde 8 ilde her birinde 10 tane fabrika kuracağız. Bu da senede 80 fabrika demektir. Fabrika başına 200 ila 800 kişi civarında bir istihdam olacak. Bu da ortalama 40 bin istihdam anlamına geliyor. Buranın en büyük sorunu işsizlik. Neden işsizlik değerli kardeşlerim? Buraya yatırım yapmak isteyen yok mu? Var.
Buyur yap diyoruz, terör var diyor. Adam canından korkuyor, malından korkuyor, gelmiyor. O halde en öncelikli işimiz terörü ortadan kaldırmak. Terörü ortadan kaldıramazsak bu projelerde gecikir. Gerçekleşmesi de maalesef daha sonraki yıllara kalır. Onun için öncelikli acil konu terörden bölgenin temizlenmesidir. Bir başka desteğimiz, makina ve teçhizat alımları için sıfır faizli kredi veriyoruz. Arsayı verdik, binayı yaptık, içine makine koyacağız. Al makinayı da kardeşim, faiz yok, parayı veriyoruz. Teminat desteğini de kredi garanti fonundan karşılayacağız. Yeter ki yatırımcı gelsin, bu illerimizde fabrikayı yapsın, üretim yapsın, buradaki insanların yüzünü güldürsün, iş versin, aş versin, bölgede zenginlesin, Türkiye'de zenginlesin. Hedefimiz bu.